Aslında sahiden de yani e, e, enteresan bir durum var. Zara ile Hayko Cepkin'in aynı programda oluyor olması <laughs> ama ben şunu biliyorum ki ondan dolayı da biraz ben de böyle bir şeyin olmasını çok istedim.
Yer alması.
E, Hayko bir Türk halk müziği de hastası aynı zamanda. Doğru mu abi?
Tabii tabii, evde çok sağlam arşivi de vardır.
E, sağlam.
Durmaksızın da dinlerim. <laughs> Ben
Evet. <laughs> Hatta Sabahat Akkiraz'la e, Büyük Usta'yla bir e, düet yapma, beraber bir şey söyleme fikrinde var değil mi?
severim. Çok isterim.
Sabahat Akkiraz'a da bir alkış, çok severiz kendisini. Türk halk müziği nereden geliyor abi? Yani bu tavır başka bir şey, öteki bambaşka bir şey ama.
Yani ailemiz aslında baba tarafından Yozgatlı. Onun için babaanne zaten hani
Evet.
Ha.
Bir Yozgat sürmelisi değil mi?
mesela Yavuz abinin programında Yozgat Sürmelisini söylemiştik. Aslında benim için şey gibi bir şey.
Ya.
Babam her zaman söyler onu söyle diye. Ben de inat ettim, hiç söylemedim ama o gün de sürpriz yaptık. Yavuz abinin programında mesela Yozgat Sürmelisini söyledik.
Evet.
Benim için çok manası olan bir türküdür yani.
Harika.
Hmm.
Sen dinler misin? Yani kendi tarzın dışında biliyorum yani hani bir sürü şey dinlediğini ama mesela hiç Hayko Cepkin denk geldi mi?
Tabii tabii. Evet.
Dinleyebildin mi?
Dinlerim. Dinlerim ama canlı dinlemek daha harika bir şeymiş. Arkada böyle hop oturup hop. <laughs> Nasıl okuyorsun öyle, helal olsun ya. Yani o sesi çıkarabilmek değil mi?
Teşekkürler. Çok çalıştım. <laughs>
<laughs> O, o ses.
Vaa diye.
O sesle ilgili konuşacağız daha ama o ses tabii böyle çok diplerden bir yerden geldiğini zannediyorsunuz ama değil. O ses bir kullanım tekniği normalde yani çok daha ön taraftan
Ve
Aslında bir
çıkan bir şey.
canlı okudu bu gece değil mi?
nefes tekniği.
Nasıl?
Canlı okudu bu gece bir de.
Canlı okudu. Evet. Yani müzik belki e, half playback miydi?
Halk çünkü yani bugün iki tane ekibimiz var, kalabalığız.
Evet.
Evet.
Ee, Poyraz'ın da bugün konseri varmış, bizim basçımız.
Basçının.
Ben de dedim ki sinir stresi yapmayalım, o yetişti yetişmeyecek vesaire olmasın. Ben half playback böylece ortayı da rahatlatmış olacağım yani.
Ya vallahi senin için şunu söylemek istiyorum. Hayko ile biz bugün bir şeyler çektik hafta içinde. Ben de Hayko ile ilk defa uzun uzun bir araya gelmiş oldum. Çok açık ve net söylüyorum. Hayko şunu çekelim. Bir de yani sert bir şeyler çekiyoruz yani Hayko için. Hayko çekelim mi abi ne istersen. Şunu yapalım mı nasıl istersen. Hayko bak bu rahat seni rahatsız etmesin. Ne demek abi sen istedikten sonra cidden gerçekten de söylenen her şey.
Yo, onu en, en son söylediğini söylemedim.
Evet, evet. <laughs> Onu her yerde söylemiyor. Buraya kadarı, buraya kadarı güzeldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.